Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle böyle sade renk sütlü kahve köpüğü bir yazmam var. Bu yazmaya gerçekten çok yakıştığını düşündüğüm, renk tonlarıyla gerçekten harika olan bir model paylaşacağım sizlerle. Evet, yazmamı gördüğünüz gibi sade renk. Bu sade renk yazmaya da iplerimi ayarladım. Hemen sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şöyle zeminine, hani alt yeşil yaptığımız yere bu renk kullandım. Ve kendi tonlarına yakın yazmamın ipler seçtim ben. Sizler tabii ki de daha farklı renklerde de yapabilirsiniz. Ben bunlara çok uyduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah videomun sonunda sizler de göreceksiniz. Evet, iplerim bunlar arkadaşlar. Videomuza da başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Sizlerin desteği benim için çok çok kıymetli. Videomu beğenip yorum yapan bütün arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Ben ön hazırlık olaraktan yazmamızın zürafasını bu şekilde çektim, hazırladım. Sizler de çekip hazırlayın. Ve alt rengim olan ipimi de taktım. Hemen başlayalım. Evet, yaprağımız üçlü sinek kanadı alt olaraktan bu şekilde yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zürafa yapacağız. 7. zürafamızı yapıp sonra 7. zürafamıza geri döneceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen birlikte de yapalım. Zürafama döndüm. Küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımızın içerisine giriyoruz ve bir üst kata çıkmış oluyoruz. Şimdi hemen alttaki yuvaya, zürafa yerine giriyorum. Bu şekilde bir tık büyük pırpırla indik. Gördüğünüz gibi. Hemen tekrardan pırpırımızın üzerine çıkıyorum. Ve tekrardan yuvaya iniyorum. Tekrardan pırpırımıza çıkıyorum.
Bu şekilde düğümümüzü yapıyoruz tepeye ve bir tık geniş pırpırla aşağıya iniyorum. Gördüğünüz gibi üçlü sinek kanadım oluştu. Şimdi tam 7 adet zürafa yapıyoruz tekrardan. Birinci zürafam, ikinci zürafamız, üçüncü zürafamız, dördüncü zürafam, 5, 6 ve de son 7. zürafamı yaptım. Hemen son yaptığım zürafamızın tepesine geri çıkıyoruz. Ortalı bir şekilde ipinizi çekin ve bir adet pırpır yapıyoruz. Küçük. Bu biraz büyük oldu arkadaşlar. Hemen biraz daha küçült. Evet. Pırpırımızın üzerine çıkıyorum hemen. Hemen bir tık büyük pırpırla yuvaya indim. Tekrardan pırpırımızın üzerine çıktım. Bir tık pırpırla tekrardan yuvaya iniş yapıyorum. Tekrardan pırpırımızın üzerine çıkıyorum. Ve tekrardan alt zemine iniş yapıyorum. Gördüğünüz gibi yazmamızın alt yeri çok kolay, çok basit, çabuk ilerleyen bir model zaten. Sizler de zevkle, kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet, 6 tane zürafamı yapacağım. 7. zürafamızı da yapıp geriye döneceğiz. Evet, biraz ilerletim ben. Sizler de ilerletin. Renkli ipimin birini iğneme takıp geliyorum hemen arkadaşlar. Evet, modelimi şöyle daha iyi göstermek için hemen krem rengi ipimi taktım iğneme. Şöyle arkadaşlar, birinci değil ikinci, şöyle üçüncüye gördüğünüz gibi iki tanesi kalıyor. Üçüncüye ipimi sabitliyorum.
Bu şekilde zürafamıza güzelce sabitleyelim. Şöyle iyice çekeyim. Evet. Hemen yanındaki zürafama tekrardan giriş yapıyorum. Yani köprü yapmış oldum. Hemen geriye dönüyorum. Ve buraya iki tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, üçüncü pırpırımı da yapıyorum hemen. Evet. Ve üçüncü pırpırımın üzerine geri çıkıyorum. Evet, düğümümü de yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bu yaprağımıza köprü yapacağız arkadaşlar. İpimizi bu şekilde atalım. Şöyle ayarlayın. Ayarlayın. Çok gevşek olmasın böyle arası. Çok sıkı da olmasın. Eliniz yani bu şekilde yeterli. Şimdi buraya yaptığımız köprüyü tam 10 adet sık iğne yapacağız. Birinci sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Dördüncü, beşinci yaptım. Altıncı sık iğnem, 7, 8, 9 ve son 10. sık iğnemi yaptım. Bu şekilde ve bu yuvaya, pırpırımızın içerisine tekrardan bir sık iğne yaptım. Şimdi hemen Bir tık büyük olacak. Yani böyle dengeli bir şekilde hemen pırpırın altına indik. Gördüğünüz gibi indik. Şimdi hemen bu tarafına da 2 adet aynı boyda pırpır yapıyoruz. Birinci ve ikinci pırpırımızı yapıp bitiriyoruz. Burada dibinden artık ipimi keseceğim. Evet, gördüğünüz gibi modelimi bitirdim. Şimdi hemen yanına tekrardan tarçın rengi ipimi taktım ve aynısından tekrardan yapıyoruz. Üçüncü zürafama ipimi sabitliyorum. Ayarlayıp şöyle dibine kadar çekiyorum ben. Çok kuyruk kalmasın. İpimde temizlemesi daha kolay oluyor diye. Hemen bir yandaki zürafama ipimi köprü yaptım. Şimdi tekrardan bu yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Evet. Şöyle yakından çekim yapayım. Buraya şimdi pırpırlarımızı yapıyoruz. Birinci pırpırım. Hemen ikinci pırpırım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımızın tepesine çıktım. Evet, tam ortalı bir şekilde böyle asılırsanız tam düzgün durur. Hemen yaprağımızdaki son tele köprü yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde ipimizi oraya ayarlayaraktan atacağız. Şöyle ayarlayın. Az önceki dediğim gibi tam 10 adet sık iğnemizi yapalım. Birinci sık iğnemi yaptım ben.
İkinci. Aralarda boşluk bırakmadan yaparsanız çok güzel duruyor model arkadaşlar. Hem basit hem gösterişli, kibar. Gerçekten annelerinize, kayınvalidelerinize, kendinize, kibar model sevenler, kız çeyizlerinize hediyelik yapabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde yapabileceğiniz, keyifle yapacağınız güzel bir model arkadaşlar. Genelde böyle yeni başlayanlara da kolay bir model bu. İğne oyasına. Evet. Hemen pırpırımın içerisine son sık iğnemi de yapıyorum ve pırpırla aşağıya iniyorum tekrardan. Buraya da iki tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırım ve de ikinci pırpırım. Evet, ipimi şimdi dibinden kesip geliyorum arkadaşlar. Ve ben biraz renklerinden ilerleteyim arkadaşlar. Sizler de çoklu halinde görmüş olun. Bu şekilde yapıp geleyim ben kamera arkasından. Evet, modelimi gördüğünüz gibi rengarenk yaptım. Yani göstermiş olduğum videonun başındaki renklerin hepsinden koydum arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten harika bir model oldu. Sizin de rahatlıkla, kolaylıkla yapabileceğiniz harika bir model. Şöyle isterseniz yakın çekimden de göster. Evet, ekran resmi almak isteyen arkadaşlarım için de, takipçilerim için de bu şekilde göstermiş olayım. Evet, beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma destek amaçlı abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Şimdiden destek olan, videomu beğenen, yorum yapan bütün takipçilerime sonsuz teşekkür ederim. Evet. Bugünlük de videom bu kadar. Yeni bir videomda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşçakalın.